Kripto para piyasası tarihinin en sert düşüşünü yaşadı. Peki bu düşüş bitti mi? Hemen bakalım. Tarihin en sert düşüşlerinden biri dedik çünkü açıklanan rakamlar gerçekten inanılmaz. İlk açıklanan verilere göre iki nokta bir milyar dolar seviyesinin üzerindeki pozisyonlar lik oldu. Ancak Bybit C E O'sunun bu konudaki iddiası farklı. Bybit C E O'su Zaho yaptığı paylaşımda korkarım ki bugün gerçek toplam likidasyon iki milyar doların çok daha üzerinde. Benim tahminime göre en azından sekiz on milyar dolar civarında olmalı. Sadece Bybit yirmi dört saatlik likidasyonu iki nokta bir milyar dolardı dedi yaptığı paylaşımda. Peki artık gerçekten bu sert düşüşün sonuna gelmiş olabilir mi piyasa? Bunu iki başlık halinde inceleyeceğiz. Bir tanesi önümüzdeki gelişmeler ve geçmişteki yaşananlar, bir diğeri ise teknik veriler. İlk önce gelişmelerle başlayalım. Ancak hemen şunu belirtelim. Bir piyasanın ya da bir yatırım enstrümanının düşüşünün ya da tam tersi yükselişinin sonuna gelip gelmediğini analiz etmenin yollarından bir tanesi o sert hareketlere neden olan maddeleri belirlemek ve bu maddelerin devam edip etmeyeceğini netleştirmek. O nedenle ilk önce bu son düşüşün nedenlerine bir bakalım. Piyasadaki düşüşün nedeni Trump'ın gümrük vergisi adımıyla bir nevi ticaret savaşlarını başlatması. Beklenti bu adımla beraber Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyonun yükselmesi. Sonuç olarak ise Fed'in faiz indirimi yapma olasılığının düşmesi. Ancak bu Trump'ın zaten seçim vaadiydi. Burada piyasaları terse düşüren Trump'ın bu vaadinin bir müzakere aracı olarak kullanılması beklenirken bu hamlenin bir anda hayata geçmesi. Peki Trump'ın bu adımı, bu hamlesi Amerika Birleşik Devletleri'nde o endişe konusu olan enflasyonu gerçekten artırabilir mi? Aslında evet. Çünkü Trump'ın bu hamlesinde ağırlık Kanada ve Meksika tarafında. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kanada ile ağırlıklı olarak ham madde, Meksika ile otomobil tarafında çok ticareti var. Bu iki kalem maliyetlerin artması ve arzın azalmasının sonuç olarak enflasyondaki ivmenin yukarı dönmesinde etken olabilir. Trump'ın ilk başkanlık dönemini hatırlayın. Yaşanan Amerika Birleşik Devletleri Çin ticaret savaşlarının S and P beş yüz endeksinde ne kadar olumsuz bir seyir yarattığı hala hatıralarımızda. Şimdi bu konuyu yorumlayalım. Trump'ın bu adımı sonrası başkanlarla yeniden konuşmaya başlaması olumlu olarak algılanabilir. Bu hala bu konuda bazı imtiyazların olabileceğini, bazı gelişmelerin olabileceğini gösteriyor. Ancak bir geri dönüş kişisel olarak beklemiyorum ben. Yani bir sıfırlanma olayı bana göre olmaz. Biraz sürenin uzatılması, esneklik verilmesi gibi konular önümüzdeki günlerde Trump tarafından gündeme getirilebilir. Yani diyeceğim o ki bu konuda yaşayabilecek bütün olumsuzları yaşadık biz. Bundan sonraki süreçte bunun daha üstünde daha kötü bir şey olacağını pek düşünmüyorum. Yani atılacak adımlar bundan sonra bu sürecin yumuşatılması yönünde olacak gibi gözüküyor. Bu sebeple piyasadaki bu çok sert satışlara neden olan konunun hafifleme ihtimali üzerinde durmalıyız gibi. Özet olarak bu konudaki gelişmelerin artık negatif yönde fiyatlanmasını çok fazla beklemiyorum ben. Ve gelelim işin biraz teknik tarafına. Şimdi işin teknik tarafına geldiğimiz zaman yapacağımız şu.
Bizim biliyorsunuz piyasanın rengini, piyasanın yönünü tayin etmekte kullandığımız bazı enstrümanlar var. İşte bu enstrümanların son düşüşte acaba daha önceki dip seviyeleri test edip etmediğine bakın. İlk önce altcoin'lerin lideri Ethereum'la başlayalım. Ekranda altcoin'lerin lideri Ethereum dolar paritesinin haftalık bazdaki grafiği açık. Bu düşüşten en fazla etkilenen kripto para birimlerinden bir tanesi. Altcoin'lerin lideri olması açısından da altcoin'leri de peşinden sürükledi Ethereum. Şimdi geldiği noktaya bakalım. Bu çöküşte iki bin yüz dolar seviyesinin bir miktar üzerine test etti. Bu maviyle gösterdiğimiz destek noktası. Şimdi iki bin yüz dolar seviyesinin önemine bakalım. iki bin yüz dolar seviyesi özellikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç senesi arasında önemli bir direnç noktası olarak çalıştı Ethereum dolar paritesinde. Şimdi bu nokta geçildikten sonra Ethereum'da artık farklı bir hikaye olmaya başladı. Çünkü daha önce bu sarıyla mavi çizgi arasında, destek arasında hareket ediyordu Ethereum. Şimdi ise yeni bir hikaye yaratmaya başladı kendine fiyat açısından. Şimdi aşağıda iki bin yüz, dışarı, yukarıda ise dört bin yüz dolar bandı. Yani Ethereum şu anda bu hikayenin, yani bu fiyat aralığının en dibini test etmiş durumda. Ki bu en dibinde yaklaşık olarak on üç Kasım iki bin yirmi üç, hatta yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç haftasından beri Ethereum iki bin yüz dolar seviyesi üzerinde, iki bin yüz dolar seviyesinde tutunma çabası içerisinde. Bu nokta kuvvetli bir destek noktası Ethereum dolar paritesinde. Yani fiyat açısından Ethereum gerçekten oldukça önemli bir noktayı test etti ve bu noktanın üzerinde tutunmayı başardı. Yani bu teknik görüntü bize Ethereum yaklaşık on dört aydır üzerinde olduğu trendi koruduğunu gösteriyor. Bu olumlu. Şimdi gelelim Ethereum Bitcoin paritesine. Bu da altcoin'ler için oldukça önemli. Şimdi önümüzde Ethereum Bitcoin paritesinin haftalık bazdaki grafiği açık. Şimdi bu grafik bize Ethereum'un Bitcoin'e karşı gücünü gösteriyor. Yani Ethereum Bitcoin'e karşı güçlenmeli. Ethereum Bitcoin'in rolünü çalmalı ki biz altcoin'lerde bir hareket görelim. Şimdi Ethereum Bitcoin paritesinin bu son düşüşte geldiği noktaya dikkat. sıfır nokta sıfır sıfır yirmi iki seviyesi. Bu seviye oldukça önemli. Bu noktayı Ethereum Bitcoin paritesi iki bin on yedinin Kasım aylarında gördü. Tam şurada. Onun dışında yakın dönemde yine iki bin yirmi yılının Aralık ayında sonlarında gördü. Yani Ethereum Bitcoin paritesi de aslında iki bin on yedi ve iki bin yirmi bir boğalarının, altcoin boğalarının başladığı noktayı şu anda test etmiş durumda ve bu noktada tutunmuş durumda. Gelelim Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansında yaklaşık olarak iki bin on altıda başlayan bir trendimiz vardı ve Bitcoin dominansı bu hafta yaptığı bu yükselişle beraber bu trendin üzerine çıktı bir miktar. Ancak şu anda hala bu trendin direnç noktasında görüyoruz Bitcoin dominansını. Geçtiğimiz videolarda hatırlarsanız başka kanallarda, televizyon yayınlarında da söylediğim bir konu vardı. Benim Bitcoin dominansında beklediğim aralık altmış altmış beş aralığı. Bir önceki boğa koşusunda hatırlarsanız Bitcoin dominansı yüzde yetmiş dört seviyesini test etmişti. Ancak o zamanki kripto para piyasasındaki kripto varlıkların sayısıyla stable coinlerin piyasadaki ağırlığıyla şimdiki arasında dağlar kadar fark var. O yüzden benim beklentim artık yüzde yetmişlerin üzerine Bitcoin dominansını çok fazla görmemesi yönündeydi. Bu sebeple ilk önce altmış altmış üç, daha sonraki gelişmelerle yüzde altmış altmış beş bandını göstermiştik hedef olarak Bitcoin dominansında. İşte bu noktada Bitcoin dominansının dönmesi ve altcoin'lere izin vermesi gerekiyordu. Ve şu anda dikkat ederseniz Bitcoin dominansı son yükselişiyle beraber yüzde altmış dört nokta otuz beş seviyesine kadar yükseldi. Yani yüzde altmış altmış beş bandında. Bitcoin dominansı da aslında önemli kritik bir bölgede, şu anda bunun üzerine çıkamıyor. Bu da olumlu olarak nitelendirilebilir. Ve gelelim Tether dominansına. Tether dominansı biliyorsunuz kripto para piyasasında negatif korelasyonda olan bir grafik. Tether dominansında ana yön aşağıysa kripto para piyasasında ana yön yukarı oluyor. Ve Tether dominansında şu anda düşüş trendinin üzerinde bir rakamlar görüyoruz. Ancak bizim için önemli bölgeyi daha önceki analizlerimizde de hatırlarsanız yüzde dört nokta elli iki dört nokta altmış üç bandıydı. Bu bandın üzerinde biz Tether dominansı görmediğimiz sürece piyasanın iyi olabileceğine yönelik yorumlar yapacağız. Ve şu anda Tether dominansı o yaşanan sert düşüşte, yani üç Şubat'ta yaşanan sert düşüşte yüzde dört nokta doksan altı seviyesine kadar yükseldi. Ancak dikkat ederseniz kapanış bu bölgenin altında gerçekleşti. Yani bunu bir iğne olarak yorumluyoruz. Ve şu anda Tether dominansında yüzde dört nokta elli iki dört nokta altmış üç bandının altında olması kripto para piyasası için olumlu olabilecek bir sinyal olarak yorumluyoruz. Ve gelelim sonuç tarafına. Videomuzu biliyorsunuz ikiye böldük. Bir tarafta gelişmeler, bir tarafta teknik veriler. Aslında hem gelişmeler hem de teknik veriler bu düşüşün bitebileceğine, daha doğrusu bu düşüşün belli noktalarda son bulabileceğine yönelik bazı sinyaller verdi. Ancak şu uyarımızı tekrarlayalım. Bir yatırım enstrümanının çok fazla düşmesi o yatırım enstrümanına yatırım yapılacağı anlamına gelmez. Bunun için bir dönüş sinyali aramakta fayda var. Ve kripto para piyasasında şu anda bu verilere rağmen hala yeni hikayelere ihtiyacı olduğunun altını kalın kalemlerle çizelim. Yani evet, fiyatlar inanılmaz, belki de hiç gelmeyecek diyeceğimiz yerlere geldi. Ancak kripto para piyasasının hala şu anda o ihtiyacı olduğu hikaye yazılmadı. Şimdi söyleyeceğim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ancak yüz birimlik bir portföyüm olsa bu düşüşten sonra bu portföyün maksimum yüzde on beş yirmisi ile yukarı yönlü bir strateji belirlerim. Çünkü bana göre hala bu verilere rağmen piyasanın risk taşıdığını söylemekte fayda var. Benim için altcoin'in lideri konumundaki Ethereum iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen hemen hemen üç bin dolarlı seviyelerin üzerine çıkmadığı sürece, hatta dört bin yüz dolar seviyesini kırmadığı sürece, bunun dışında Tether dominansı yüzde üç nokta yetmiş iki seviyesinin altına gelmediği sürece kripto para piyasasındaki altcoin'ler bana göre hala riskli bölgede. Bu sebeple düşüşlerde yukarı yönlü strateji belirleme konusunda bu argümanlara dikkat etmekte fayda var diyelim ve artık videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Hep aynı şeyi söylüyoruz ama bir türlü gerçekleşmedi. Umarım bir sonraki videoda yemyeşil bir tabloyla karşınızda oluruz. Sizden her zamanki ricamı tekrarlayacağım. Kanalıma büyütmek istiyorum ve büyütmek için de sizin desteğinize ihtiyacım var. Bu sebeple hala abone değilseniz, kanala abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana bu yolda ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Şimdilik hoşça kalın diyelim.